Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedilik yaşanan depremde hayatını ve yakınlarını kaybeden herkesin başı sağ olsun, Allah'tan sabır ve rahmet diliyorum. Deprem boyunca ve sonrasında yardımlarınızı bölge halkından esirgemeyin. Yardım kurumu ve kuruluşlarına vali ve AFAD izni olan yerlere bağış yaparak destek olabilirsiniz. Değerli izleyicilerim, destekleriniz için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videonun konusu veya içeriğini sizler belirleyebilirsiniz. Yoruma isteklerini yazarak desteklerinizi bekliyorum. Alsancak dizisi konusu nedir? Pençe Timi Komutanı Yüzbaşı Ali Banazlı alınan ani bir istihbaratla timini toplar. Beyaz Melek, kod adını kullanan şüpheli bir kaynaktan gelen istihbarata göre, yurt dışında, bir adada çok önemli bir buluşma gerçekleşecek, örgütlere silah ve finansman sağlayan büyük bir şebeke, elebaşı teröristlerle bir araya gelecektir. Pençe Timi başarılı olursa hem Türkiye'ye yönelen milli güvenlik tehdidini bertaraf etmiş olacak, hem de kısa süre önce şehit düşen arkadaşları Atilla Yüzbaşı'nın katillerine bir adım daha yaklaşacaktır. Kıyasıya mücadelenin yaşandığı operasyonda Pençe Timini bir sürpriz bekler. Düşman sanılandan çok daha kalabalıktır. Operasyon zorlu şartlar altında devam ederken Ali Yüzbaşı, Nadia isminde esrarengiz bir silah taciriyle karşı karşıya kalır. Bu karşılaşma sonrası yaşanacaklar ise Ali Yüzbaşı'yı oldukça zorlu bir yola sokacaktır. Uğur Güneş, on Kasım bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ankara'da doğdu. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro, Oyunculuk bölümünde eğitimine devam ederken, iki bin on bir yılında Yeniden Başla T V dizisinde ilk kez kamera karşısına geçti. Eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul'a geldi ve Benim İçin Üzülme dizisinde Şiar karakterine hayat verdi. iki bin on üçte yönetmenliğini Çağan Irmak'ın üstlendiği Tamam Mıyız filminde yer alan Uğur Güneş, aynı yıl Şeytanı Racim filminde Emrah karakteri ile başrol oynadı. iki bin on dört yılında yayınlanan Urfalıyım Ezel'den dizisi ile dikkatleri üzerine çeken oyuncu, iki bin on beş yılında Seddülbahar otuz ikinci Saat dizisinde yer aldı. iki bin on beş iki bin on altı yılında yayınlanan Diriliş Ertuğrul dizisinde Tuğtekin karakterini canlandırdı. iki bin on yedi yılında İsimsizler dizisinde canlandırdığı Kaymakam Fatih karakteri ile başrolü üstlendi. Son olarak başrolünde yer aldığı Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Yılmaz Akkaya karakterine hayat verdi. Gülsüm Ali İlhan on sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan beşte Bulgaristan'ın en büyük beşinci şehri Rusçuk'ta doğdu. Bulgaristan'da yaşayan Türk bir ailenin kızıdır. Gayet iyi Türkçe bilgisi yanı sıra iyi derecede Bulgarca, Türkçe ve İngilizce dillerini bilmektedir. Bulgaristan'da düzenlenen süpermodel yarışmasında Ford modeli seçildi. iki bin on iki yılında oyunculuğa adım attı.
Gülsüm Ali, ilk olarak iki bin on iki yılında yayınlanan başrolünde Hazal Kaya'nın oynadığı Son Yaz Balkanlar dizisinde rol aldı, ardından dört bölümlük Seddülbahir otuz iki Saat adlı dizide hemşire rolünü oynadı. Yusuf Çim ile birlikte iki bin on altı yılında Star T V'de yayınlanan Hanım Köylü dizisinde ilk gün rolünü, Diriliş Ertuğrul'da Aslıhan, iki bin on dokuzda oynadığı Payitaht Abdülhamit dizisinde Gülcemal, son olarak ise T R T bir'de yayınlanan Gönül Dağı adlı dizide Dilek karakterini canlandırmıştır. Emre Dinler manken, dizi oyuncusu. bin dokuz yüz doksan beş, Hatay Kırıkhan doğumlu. bir nokta doksan metre boyunda. iki bin on üç yılında katıldığı Miss M R Model of Turkey yarışmasında üçüncü oldu. Model olarak çalışmalarını sürdürmüş ardından iki bin on sekiz yılında oyunculuk kariyerine adım attı. İlk kez rol aldığı Söz dizisinde hayat verdiği Tahir karakteri ile tanınmıştır. Emre Dinler, iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Gülperi dizisinde Mesut, iki bin yirmi yılında rol aldığı Sol Yanım dizisinde Barbar karakterini canlandırdı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yıllarında Yasak Elma, Alsancak gibi dizilerde oynadı. Yeni projelerde yer almayı sürdürmektedir. İdris Nebi Taşkan on sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde doğdu. Oyunculuk kariyerine iki bin on dört yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde oynayarak başladı. Daha sonra iki bin on beş iki bin on altı yılları arasında Poyraz Karayel dizisinde oynadı. iki bin on altı yılında Show T V'de yayımlanan Arkadaşlar İyidir dizisinde Eren karakterini canlandırdı. iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında Star T V'de yayımlanan Fazilet Hanım ve Kızları dizisinde Yasin karakterini canlandırdı. iki bin on dokuz yılında Özgür Dünya filminde oynadı. Daha sonra iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında yayımlanan Zalim İstanbul dizisinde Civan Yılmaz karakterini canlandırmıştır. iki bin yirmi iki yılında ise Gizli Saklı adlı dizide Tufan karakterini canlandırmıştır. Tezhan Tezcan müzik dünyasının sevilen isimlerinden Müşerref Akay'ın oğludur. Hakkında ise birçok soru merak konusudur. Kimdir? Kaç yaşında? Aslen nereli? Kısaca hayatı ve biyografi bilgileri. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının Nisan ayında dünyaya gelen Tezhan Tezcan Mahmut Tezcan ve Müşerref Akay'ın oğlu olarak dünyaya gelmiştir. Henüz dört yaşından itibaren müzik ile ilgilenmeye başlamış, bin dokuz yüz doksan senesinden İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuvarını kazanmıştır. Daha sonra eğitimini Viyana'da devam ettirmiş, ayrıca Montreal'de de ses mühendisliği eğitimi almıştır. Günümüzde kariyerini oyuncu olarak sürdüren başarılı isim Kurtlar Vadisi Pusu dizisinin on birinci sezon, on ikinci sezon, on üçüncü sezon, iki yüz on dokuz iki yüz altmış dört bölümlerinde Siber Güvenlik Teşkilatı Başkanı Erdem karakterini canlandırmıştır.
Arka Sokaklar dizisinde ise psikolog Altuğ İnce karakterine can vermiştir. Çağlar Sayın oyuncu olmak isteyen Çağlar, özel olarak Ayla Algan ve Burak Aksak'tan eğitim almıştır. Oyunculuk ile tanışması Doktorlar dizisinde Dilhan Özkan karakterini canlandırarak olmuştur. Daha sonra iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında Arka Sokaklar adlı dizide Şahin karakterini oynamıştır. iki bin on iki iki bin on üç yıllarında gençlik dizisi olan Pis Yedili adlı dizide Fatih'i oynamıştır. iki bin on bir iki bin on iki yılları arasında İffet dizisinde Berkay'ı canlandırmıştır. iki bin on dört yılında ise Kaderimin Yazıldığı Gün adlı dizide Furkan karakterini canlandırmıştı. Rıdvan Aybars Düzey, on dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen altı yılında İzmir'de doğmuştur. Atölye Craft'ta oyunculuk eğitimi alan Rıdvan Aybars Düzey, iki bin on yılında Son İstasyon isimli sinema filmi ile oyunculuğa, iki bin on dört yılında Benim Adım Gültepe dizisiyle de televizyon dünyasına adım atmıştır. Maral, Kahireli Palas, Kanıt, Ateş Üstünde dizilerinde rol alan Rıdvan Aybars Düzey, şimdilerde Blu T V'de yayınlanan Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi dizisinde yer almaktadır. Rıdvan Aybars Düzey, bir nokta seksen üç metre boyunda, yetmiş bir kilo ve Akrep burcudur.